Amerika Başkanı Joe Biden'ın "İran'ı özgürleştireceğiz" şeklindeki açıklamasına Tahran'dan cevap gecikmedi. Açıklama İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'den geldi. Reisi, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Amerika'nın Tahran Büyükelçiliği'nin işgal edilmesinin kırk üçüncü yıl dönümü nedeniyle Tahran'da düzenlenen etkinlikte konuştu. Biden'ın Kaliforniya eyaletindeki konuşmasında kullandığı ifadelere işaret eden Reisi, "Birkaç saat önce Amerika Başkanı'nın belki de dikkati dağıldığı için bir açıklama yaptığını öğrendim. İran'ı özgürleştirmeyi hedefliyoruz" dedi. İran kırk üç yıl önce özgürleşti ve sizin esaretinize düşmemeye kararlıdır dedi. Konuşmasında ülkede Mahsa Amini'nin polis nezaretinde hayatını kaybetmesinin ardından başlayan ve yaklaşık elli gündür devam eden protestolara da değinen Reisi, göstericileri bazı aldatılmış kişiler veya hainler olarak niteledi. Çok sayıda can kaybının olduğu olaylardan Amerika'yı sorumlu tutan Reisi, "Düşman bugün ulusal birliğimizi hedef almıştır. Amerika bugün güvenliğimizi, huzurumuzu ve iktidarımızı hedef almıştır. Bu konuda uyanık ve basiretli olmalıyız. Bugün isyanda olan herkes düşmanın stratejisi doğrultusunda hareket etmektedir" değerlendirmesinde bulundu. Amerika Başkanı Biden, Kaliforniya'da düzenlenen Demokrat Parti etkinliğinde yaptığı konuşmada destekçilerinin cep telefonlarını kaldırarak Özgür İran mesajı göstermesi üzerine "Endişelenmeyin, İran'ı özgürleştireceğiz. Onlar çok yakında kendilerini özgürleştirecek" ifadelerini kullanmıştı.